Yerel rehber, Türkiye'nin en popüler mekan ve yerlerini keşfedin. Antalya Köprülü Kanyon Milli Parkı, Güney Anadolu'da muhteşem manzara ve heyecanlı aktivitelere sahip bir doğal alan. Antalya'nın Akseki ilçesinde yer alan bu alan, şık rafting geçitleri, yürüyüş parkurları, manzaralı yeşil alanlar ve kendi içinde hareketli bir dere ile öne çıkar. Antalya Köprülü Kanyon Milli Parkı, güneyde gezilecek güzel bir yer. Tarihi Köprülü Kanyon Antalya Köprülü Kanyon Milli Parkı, ünlü Köprülü Kanyonu ile öne çıkıyor. Kanyonun tarihi on dördüncü yüzyıla dayanıyor ve kanyon, Of Köprüsü adı verilen doğal bir aracılıkla açılmış. Turistlere de tavsiye edilen bu tarihi yürüyüş parkuru, köprünün kenarında gezilebilecek kanyonu keşfetmek için mükemmel bir fırsat sunuyor. Keyifli aktiviteler Köprülü Kanyon, rafting heyecanı sunan en idealdir. Parkurdaki akışkan sulara direksiyon vermek için eğlenceli bir yol. Dileyenler, az konuşmasına rağmen güçlü bir güzelliğe sahip Köprülü Kanyon'una rafting teknesiyle de indirebilirler. Ayrıca, park sınırları içinde küçük çayırlarla dolu bölgeler, şirin çeşmeler ve geniş yürüyüş parkurları barındırıyor. Doğa gibi güzelli güzel manzaralar, Antalya Köprülü Kanyon Milli Parkı'nın ünlü özelliklerinden biri. Yeşil çayırlar, karlı dağlar, zengin doğal özellikleri ve akışkan suları ile dolu bu park, fotoğrafçıların mükemmel çekimler yapmak için cazip bir bölge. Ayrıca, parka gelenler kuşlar, esmer kurak ağaçlar ve çok çeşitli bitkiler ile parkın canlı renkleri keşfedebilirler. Sonuç: Antalya Köprülü Kanyon Milli Parkı, güneyde kalmak için mükemmel bir yer. Güzel manzaralar ve heyecan verici aktiviteler ile çevrili, Köprülü Kanyon, günübirlik seyahatler için harika bir yer. Doğal güzelliği, çarpıcı tarihi ve farklı bitki çeşitleri ile bu park, her yaştan gezgini büyüleyecek.